Çıktın.
Ananı sikeyim. Oğlum ben bizim savaşta sanıyorum İngiltere ya. White Peace attı, ben de onu kabul ettim zannediyorum ya.
Abi ben ya aldın beni.
Amına koyayım. Ay siktir. Ben bizim <laughs> savaşta zannediyorum.
Şimdi benim trade'i çekecek adam. Senin var ya.
Dur.
Senin var ya ben.
Abi. Dur ben.
Ben Nepal Nepal'le beyaz attım. Ee, dört yıl sonra girebilmek için.
Tamam tamam yok onda sıkıntı yok zaten. Amına koyayım ben Pokemon White Peace attı sonra Saint attı. Az siktir. Amına koyayım ben disaster yiyorum ya. Bu sefer harbiden yedim disaster'ı.
Büyük ülkenin disaster'ı problem oluyor.
Ama bu bunu yemek gerekiyor zaten. Kur- Karten ka- şey var ya.
Kartal Korse.
Hmm, bunu yemek gerekiyor.
Onu benim de yemem lazım. seksen beş Maktabson var. Onu attırsam çok iyi olur.
Ben yiyeceğim ya. Bunda eee, bitince direkt veriyordu değil mi? Bir condition'ı yoktu.
Biraz abi gö- Şimdi benim bir elay almam lazım.
Pek verdi.
Otto Elay alsam mı?
Ya güçlü biri var aslında baya.
Otto Elay alıp Hindistan ve Moğol politikası izleyebilirim.
Güçlü.
Bir Otto'yu çekeyim.
Yüzden ayrıca öyle bir şeyim yok şu anlık.
İstiyorsan.
Şeyim yok.
Yapa, yapayalnız.
Toprak satarım. Peşkeş, peşkeş çekerim. Toprak satarım. Her şeyi yaparım.
<laughs>
Yapayalnızsın belki.
Abi ben sana niye White Peace attım ya? <laughs>
Niye?
Dal, dalacağım mı ona şimdi? Dalacağım diye düşündüm de ben.
Abi hiç öyle şey olur mu?
Bakalım inşallah olmaz.
Öyle şey olur mu?
Neyse ben siyasi destek aramaya gidiyorum. Peki. Abi sen ne yaptın ya?
Evet.
Canımızı söktün. Oraya almasa mıydın? Neyse abi ya. Bir yıl sonra benim klasım bitiyor. Biraz savaşayım bari. Bu kim lan? Allah Dek- Dekkan A I savaş açtı. Rezil olduk. Ankon'u koyuyorum.
Abi Dekkan'a kaybetme. Çok büyük rezillik.
İçin yaptım ama durdurdum.
Allah tam Ankon attığıma durdurdum. A I peace atsın dur.
Dur, S S alın, S S alın çabuk. Çabuk S S alın.
Allah beyler. Eren girdikten sonra S S alın.
Yani en azından ben oyuna girseydim öyle Declare War koysaydı yani.
Senin bütün ordular benim ülkede ya.
Bu arada ben direkt veririm.
O kayları.
Artık ne istiyorsa. Sonra farmıma bakarım aga.
Ya bir general var.
Mahvoldum.
Allah'ını şantiyeden birisi duymasın. Dayak yeriz amına.
<laughs> Camımı kapatıyor.
Şş, Sesin çok.
Emocan yardım lazım mı?
Yo.
Beyaz atıyor mu o zaman?
Atma atma dur ya savaşta ne olacak? Puan gel.
Oğlum printing press bende çıkmış, haberim yok amına.
Ben bir stack getireceğim ya. Wipe atarım belki arka.
Kalesi yok ki hiç zaten.
Sen ucu ucuna dövüyorsun gibi ama.
Yok buraya eksi ya.
Abi bu şey nerede çıkıyor peki? Enlight, Enlightenment. Enlightenment.
Enlightenment şeye bağlı.
Enlightenment.
E, üniversitelere bağlı.
Enlightenment.
Bak şimdi tüm ordusu wipe çekiyor.
Üniversitelere bağlı.
İzliyor musun?
Hı hı.
Kemal izliyor musun?
Biliyorum.
Sanki iki yüz K wipe'latmışım gibi muamele görüyorum burada.
Sana özel video bile yaptık ya.
Abi.
<laughs> Halis'in yatacak yeri yok abi.
Yakında.
Savaşlar çok yakındı. Gelmese kesin buzlardı.
İşte bilmiyoruz.
Rosso comeback.
O biz biliyoruz amına koyayım.
Comeback Israel abi.
Abi şimdi Mughal'a mı dönüyoruz?
Ne oluyor?
Ben bu buradan bunu aldım.
Ne oluyor lan? Hayır. Odadayız lan.
<laughs> Odadayız lan.
Bir anda Mughal'a mı döndük paşam?
Abi
Be- benim bir Victory card var. Hormuz trade'i var.
Gel abi. Victor kartını alalım.
Ya Victory card'ımı alalım o zaman paşa.
Ne oluyor lan? Kolay mı lan?
Abi bunlar canına susamış.
<laughs> Gel abi Victor kartını alıyorum. Pokemon.
Alalım abi ya. Mughals benle eşit güçte paşa. Çok e, mukavemet gösteremez. Infantry teki paşa. Sikimizi taşacağımızı süre süre rahat rahat oynarız gel.
Pokemon'un oyun bilgisi beni çok mutlu ediyor ya. Keşke daha çok bilse.
Pokemon savaş kazandırdı öyle deme lan.
Diablo adam, biz senden geçiş istesek verir misin?
Evet. Ney?
Biz senden geçiş istesek verir misin?
Sebep?
Abi demek ki sen değil başkasıyla savaşmak istiyoruz. Bir de böyle düşün.
Abi amıma koydunuz zaten bu zamana kadar. Bana sebebini söyleyin.
Yani yok yanlış anlama. Ee, Tırsımıza bir yıl var. Sebep diyor bir de amına koyayım.
Çektiler abi, bir daha söyle.
Abi turusumuza bir yıl var. Ben Avrupa'ya büyümek istiyorum. Ve o büyümek inan o insan sen ol istemiyorum.
Büyü.
O yüzden geçiş istiyorum.
Abi daha sonra yine ihanet etmeyeceğini nereden bileyim bana?
Oğlum. Aa, bak şöyle bir şey var Cem. Ben sana ihanet etmek ya da etmemekle alakalı bir şey kazanıp kaybetmiyorum.
Ben kaybediyorum.
Ama sen kaybediyor olabilirsin ama ben kaybetmiyorum. Benim hayatımda bir şey değiştirmiyor. Ben seni yenmek istediğim her an yenerim şu an. Yanlış mıyım?
Yani
Yani ben bunu yapıyorsam
e, düşünüyorum.
Sen, sen git Saintien lan.
tamamen in
Ne konuşuyor ya?
ben bunu yapıyorsam tek sebebi iyi niyet ve bir şeylerin farklı şekilde olmasını çabalamam, anladın mı?
Abi benim zaten karşı koyacak çok gücüm yok açıkçası. Savaşmak da istemiyorum. O yüzden siktirip gidebilirsin.
Prusya normal değildi abi. Ben onunla bir tur savaştım. Adamın dokuz morali var kanka. Yani dokuz moral biraz korkutucu değil mi?
Ya nerede abi para? Good Hope'da. Sikim Zanzibar'a bak. Var mı abi çek?
Bu musluk sana kapalı.
Var mı abi çekebileceğimiz bir yer ya? Bizden çık. Sikim Koromandel falan filan.
Benim niye gemilerim bu kadar güçlü? Trade Trade'de.
Bende şey var. Ekstra yüz otuz üç ship trade power var. Sen beni dinleyecektin abi. Sen beni dinlemedin, kaybettin.
Şey, e, Interstellar e, geçmişe e, dönüş sahnesi duvar yumruklama.
<laughs>
Hayır.
Aha tamam. Sonraki editimiz belli oldu.
Hayır.
<laughs> Sonraki edit e, Saint şey yapıyor. Offer veriyor Ken White'a. Ken White hayır, hayır kabul et.
<laughs> Ne teklif etmiştin abi?
Dedim ki şu anda kurduğun helallik dedim. E, bana karşı dedim. O, o şekilde helallik kurma dedim. O dedi sen beni tehdit ettin falan filan yaptı böyle. Ben dedim tehdit etsem anlarsın tehdit ettiğimi.
Aa.
<laughs>
Neyse beş kuruş karnımız doyuyor en azından. Bugüne şükür.
Aynen öyle abi.
Diablo.
Soğan yiyip hayatta kalacaksın.
Diablo.
E, A- AKP seçmeni.
Ne var? Gel Eren gel seninle de konuşalım gel.
Pers'ten çok kaybediyorum. Pers'i al ya ortadan.
Hmm, onu almam gerekiyor. Ya ben Pers'e aktaramıyorum. Semerkant'ta Hürmüz'de falan topluyorum şu an.
Bak biz, biz ne yaparız sana söyleyeyim mi? Dekkan'a girersin, Dekkan'ı düzlersin. Otta savaşacak mı bizle?
Dekkan için savaşmaz. Veriyor bir de.
Abi ben, ben yine çıkarma attım bu adama. <laughs>
Abi ciddi misin ya?
Nasıl yiyor ya? Şaka mı yapıyorsun sen?
Bu, bu sefer tam ters taraftan attım.
Şaka gibi abi, şaka gibi.
Bu sefer Almeria'dan attım. Beklemiyordu. Bir anda çıktı bir eksi iki yedi savaşta. Diğer, diğer donanmayla ordu getirmeye bir zaman yetti.
Çok büyük rezillik.
Biri, Birinci Dünya Savaşı Fransa.
Evet. Birinci Dünya Savaşı ne alakalı? Napolyon.
Yok. Şey oluyor ya, Almanlar üstten geliyor. Üstü bekliyor.
Ha.
Altından geliyorlar. Gene yiyorlar.
Evet evet anladım.
Tam o şekilde ya adam. Hı?
Kardeşim, Avrupa'ya şu an Fransa, Fransa ve Prusya hakim diyorum Avrupa'ya.
Ne dedin?
Onlar da Osman'a girmez ki.
Osman'a girmezler.
Onları
Biz de giriyoruz, biz, biz de girip kaybediyoruz. Polonya ile Rusya olarak. Güçlü.
sen git İngiltere'ye de al, Polonya'yı sat.
Polonya'yı satmasına satarım da alternatifi ne? İngiltere'ye ne yapsam İngiltere buraya kaç kaç çıkarabilir ki Rusya'ya karşı? Yapamaz diye düşünüyorum ben.
Ekonomik olarak zarar vereceği için tehdit olabilir. Yani Lübeck trade'i çok dandik bir trade. Direkt İngiltere çökebiliyor ya.
Malaga'da düştü.
Yani yüz kırk beş zaten orada.
Hayır bir de şu anda ben olabileceğimden çok daha güçlüyüm İngiltere olarak. Çünkü elimde yüze yakın Portekiz Heavy Ship'i var. <laughs> Onlar da şey veriyor. Heavy Ship Combat Ability ve Hull Size veriyor. Man of War'lar var. Onlar var. <laughs> Yenilmez durumdayım donanmada. Oha! Lan benim Hollanda'da. <laughs> Hollanda dövüyor da kaleden asker çıkardı.
Estate'lerde dokuz tane ediktim var. yüz beş max abzon var. Nasıl?
Evet iyi.